Bugün sana bir teknik değil, bir yaşam felsefesi ya da yaşama dair farklı bir bakış anlatacağım. Adı belki duydun, manifesting. Ama tabii öyle kulaktan dolma işte kırmızı ip bağla dilek tut falan gibi şeylerle anlatmayacağım sana. Gerçek, temelleri olan ve gerçekten eylemlere dayanan bir şekilde sana anlatacağım. Tabii hazırsan başlayalım. Önce şundan başlayalım. Manifesting ne değildir? Manifesting evrene selam gönderip dilek dilemek değildir. Yani şöyle düşün, dolunayda suya bakıp niyet kağıdı yakmakla hayat değişmez. Bu videoda biraz daha gerçekçi şeylerden konuşacağız seninle. Çünkü evren dilekleri değil, hazır olanları seçer. Ve tabii eğer hazır değilsen evrenin radarına girme şansın bile yok. Peki gerçek manada manifesting ne demek? Manifesting görünmeyenleri görünür kılmak demek. Yani formülü de şu: hayal, niyet, aksiyon eşittir sonuç. Sadece hayal kurmakla eğer sınırlı kalırsan o sadece bir hayal olarak hayatında devam edecek. Ama bunu gerçekleştirmek istiyorsan biraz önce verdiğim formülü tekrar tekrar hayatının bir yerine koymaya çalış. Çünkü işte o zaman zihnindeki hayalini kurduğun yaşamla gerçekten yaşadığın yaşam birbiriyle örtüşmeye başlayacak. İşte burada da Einstein'ın ünlü sözü geliyor. Evren düşünceleri değil, eylemleri alkışlar. Tam da bu noktada bu sözün de bize söylediği gibi manifesting öyle pasif bir bekleyiş değil, aktif bir yürüyüştür. Hayalini gerçeğe dönüştürmek için sen de adım atacaksın. Yani neymiş? Hayal, niyet, adım. Bu üç adımı manifesting kavramı için hayatında uygulamaya başlamalısın. Ve değerli dostum, eğer bu üçünden bir tanesinde eksik varsa başaramazsın. İşte olmamasının sebebi de bu. Şimdiye kadar bütün geçmiş yaşamına bak. Mesela sana şöyle kısaca örneklerle açıklayayım. Hayatında düzgün giden bir ilişki mi istiyorsun? Önce soru şu: sen buna hazır mısın? Yani gerçekten bu giden düzgün ilişki için kendine şöyle bir baktığında hala geçmişin izlerini yaşıyorsan, sevilmeye değer hissetmiyorsan ne yazık ki o ilişki geldiğinde, yani şans dediğimiz şey, hani diyorlar ya, kapıyı çaldığında sen hazır değilsen ne yapsın? Çünkü o ilişkiyi sürdüremeyeceksin. Geçmişin acılarıyla yaşıyor olacaksın ya da geçmişteki unutamadıklarınla yaşıyor olacaksın ya da kendini sevilmeye değer görmüyorsan o ilişki kapına gelse bile sen bunu sürdürülebilir bir şekilde yaşayamayacaksın. İşte manifesting bir şeyi çağırmak değil değerli dostum. Yani biraz önce de dediğim gibi öyle parmaklarına bir şeyler bağlayıp ay ben ne güzel dilek tuttum falan demek değil. Manifesting gerçekten çağırdığın şeye hazır olmak demek. Kısacası hayatına bir kral istiyorsan önce sen kraliçe olmalısın. Çünkü hayat sana zannedildiği gibi hak ettiğini değil, hazır olduğunu veriyor. Zihninde hala ben buna layık değilim diyorsan manifesting sana ne yapsın? İşte tam da bu noktada evren de diyor ki hazır olana kadar biraz daha bekle. O yüzden de manifesting eşittir design etmek, dönüşmek demek. Sen dönüşmeden hayatında bir şeyler değişmeyecek. Ya da aradığın şey kapıyı çalsa bile sürdürülebilir olmayacak.
Tabii burada önemli olan şey niyet dilekten farklıdır. Bak bu cümleyi hiç unutma. Çünkü hepimiz bir şeyleri diliyoruz, bir şeyleri hayal ediyoruz ama gerçekten niyet ediyor muyuz? Şöyle bir sor bakalım kendine. Aradaki fark ne biliyor musun? Dilek dış bir güce havale etmek demektir bir şeyleri. Ya etrafındaki birine ya işte inandığın Tanrı, Allah, artık neye inanıyorsan ona vesaireye. Yani dilek aslında senin haricinde birine işi taşere etmek demek. Ama niyet, niyet öyle değil. Niyet ne demek biliyor musun? Bunu bu perspektifte incelediğinde gerçek niyet benim sorumluluğum diyebilmektir. Yani sorumluluğu üstüne almaktır. Yani kendine pay çıkarmaktır. İşte o noktada da diyebilirim ki sana niyet aslında bir karardır ve karar da eylemleri ortaya çıkartır. Manifesting işte tam olarak bu demektir. Hayalini eyleme dönüştürme sanatı. Hatta burada da bu videonun bu dakikasında sana açıklamaya bir link bıraktım. Zihinsel Disiplin, Düşünceleri Pratiğe Dönüştürebilme Sanatı e-kitabımı da indirip okursan bu noktada sana çok ciddi fayda sağlayacaktır diyebilirim. Tabii bana hep soruyorlar işte hocam diyorlar şans var mı? İşte hep şanslı olanlar mı kazanır? Şans niye bende yok falan gibi cümleler geliyor. Ben de diyorum ki şans mans diye bir şey yok. Şans dediğin şey sadece hazır olanlardır. Çünkü eğer sen hazır değilsen hep dediğim gibi şans kapını çalsa da senin onu duyma şansın bile yok. Tabii ki de eğer sen hazır değilsen de cesaretin de yok. O zaman da beklediğin şeyin olma ihtimali de yok. O yüzden önce kendini hazırlamaya başla. Her neyi istiyorsan önce kendini hazırlamaya başla. Benim hocalarımdan bir tanesi demişti. Eğer sen bir milyon dolar kazanmak istiyorsan bir milyon dolarlık biri gibi davranmalısın. O yüzden de önce zihnini değiştirmen gerekiyor. Ha, belki birileriniz diyeceksiniz yani öyle bir davranmaya başlayayım, çok mu para harcayayım şunu. Hayır, sadece o mantaliteyi kavramaya başla. Çünkü sen hazırlanmadığın sürece bir futbol maçına çıkacaksın. Futbol maçından önce ne yaparsın? İdman yaparsın. Ne yaparsın? Kaslarını güçlendirmeye çalışırsın. Ne yaparsın? Maçtan önce ısınma hareketleri yaparsın ve kaslarını açmaya başlarsın. Yani o maça hazırlanmaya başlarsın. Kısacası şansın kapıyı çalmasını istiyorsan ya da o çaldığında onu görebilmek, sürdürülebilir bir şekilde hayatında onunla beraber devam edebilmek istiyorsan da o istediğin şeye önce kendini hazırlamalısın. Bu ister sosyal hayatında olsun, ister özel hayatında olsun, isterse de iş hayatında olsun. Hiç değişmeyecek temel kurallardan bir tanesi. Tabii burada da iç ses dediğimiz bir şey var. Bilinçaltı manifesting'in en temel sabote edicilerinden bir tanesi. Sen bir şeyleri istediğin zaman iç sesinden şöyle şeyler duydun mu mesela? Ben sevgi istiyorum diyorsun, içinden bir ses sevginin sonu acı verici, canın yanacak. Kadınlar sadece parayı sever diyor. İç ses bak. Her ilişkinin sonu kötü biter diyor. Her güzel şeyin sonu kötü biter diyor. Evrende her şeyin olduğu gibi güzel şeylerin de sonu vardır diyor iç sesin. Konuştukça konuşuyor değil mi? Hatta hep şey de diyordur. Erkekler hep terk eder. İşte bu sesler sen fark etmeden seni sabote eder. O yüzden de manifesting'i kendi İç dünyanda kabullenmeden ve iç sesinle konuşmaya başlamadan hayatında uyguladığın zaman da en büyük sabotajcın yine sen olacaksın. Eylemsiz hayal de hayal kırıklığıdır. Öyle bir kağıda kaleme bir şeyler yazdın diye hayallerin gerçekleşmeyecek. Aldın bunları duvara astın diye hayallerin gerçekleşmeyecek. Arabanın aynasına yapıştırdın diye hayallerin gerçekleşmeyecek. Evet, bunlar güzel adımlar. Sana hatırlatıcılar ama sadece hatırlatıcılar. O yüzden de manifesting'i şöyle de değerlendirebilirsin. Bir eylemler ritüelidir hayatının içine yerleştireceğin. Hayal ettiğin şeyle ilgili her gün bir adım atmazsan eninde sonunda o hayal sadece hayal kırıklığına dönüşecek. Gerçekleşmeyen her hayal hayal kırıklığıdır. Ve değerli dostum, kendine şu soruyu sor bu videonun bu dakikasına geldiysen. Sen hayal ettiğin hayata gerçekten hazır mısın? Yani hayal ettiğin hayatı sadece hayal edip onun yüklerini taşımadan, sorumluluğunu almadan bir hayal olarak kalmasını mı istiyorsun? Yoksa o sorumlulukların altına girip gerçekten yapman gereken şeyleri yapıp manifesting kavramını da hayatına ekleyip bu videoda anlattığım gibi o hayalindeki hayatı yaşamaya hazır mısın? Bazıları bundan korkar mesela. O hayalindeki hayata ulaşmaktan korkar. Sen de onlardan mısın? Ya da bazıları tembeldir. Aman şimdi kim bunu yapacak der. Sadece hayalini kurar, o an için zihinsel mastürbasyon yapar, tatmin olur ve hayatına devam eder. Sen de bunlardan mısın? Bunu bir düşün bakalım. Gerçekten buna hazır mısın? Unutma, hayat sana karşı değil. Hayat herkese çok bonkör. Sadece hazır olan herkese çok bonkör. O yüzden hayat sana karşı değil, sana karşı olan sadece sensin. Ben de bu yolculukta birçok şeyi manifest ettim, hayal ettim, disiplinli bir şekilde eyleme döktüm ve gerçekleştirme şansı yakaladım. O yüzden de kendi hayatımdan da edindiğim tecrübelerle senin de yapabileceğini söylüyorum. Çünkü evren seni karşılamayacak. Evren senin hazır olduğun halini karşılayacak. Eğer sen hazır olmazsan da hiç kimse ya da hiçbir şey sana bu konuda yardımcı olamayacak. Ve tabii videonun bu dakikasına kadar geldiysen ve bu video senin için de bir yerlere dokunabilmeyi başardıysa o zaman beğen butonuna tıklamayı, takip etmeyi ve bildirimleri açmayı unutma. Aynı zamanda da manifesting kavramıyla hayatını dönüştürebilmesini istediğin insanlarla da bu videoyu paylaş. Bir sonraki videolarda da görüşene kadar manifestingle birlikte bugün kendine bir söz ver ve artık hayatımın kontrolünü eline alıyorum, dönüşümü bugün başlatıyorum de. Yeni videoda görüşene kadar kendine de iyi bak.